Bugüne bugün Silver var karşınızda.
Alt tarafı Silver'sın yani, başka bir şey.
Bugün Silver'ım.
Ben Nova 2 yani çok şey.
Oh. Overwatch yapabiliyor musun?
<laughs> Gençler aynen onun videosu gelecek yakında. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Birazcık geç başladım, özür diliyorum çünkü video kaydetmeye şimdi başladım. Ay, karar verdim pardon. Efendim bir önceki videoyu beğenmişsiniz. Yalan atıyorum şu an.
Biraz sen öldürdün.
Bakmadım. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir çünkü bundan hemen sonra çekmek istediğim.
Ben sen.
Daha fazla için sizden bir hani böyle bir hadi 300 like olsun, kesin çekeriz.
Pencere var. Kapı döndü.
Shit guys. Şöyle birkaç like attırırsanız sayısı önemli değil, sevinirim.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı. Evet.
Söyle.
Ne söylemeyeceğim?
Videoda söylenecek bir şeyse yapabilirsin.
Videoda söylenir mi?
Ya bak, boş ver söyleme.
Söylenir.
<laughs> O riske girmek istemiyorum. <laughs>
Konu ne onu söyle.
Konu ha.
Bilgisayar.
Ha söyle lan o zaman, ne olacak oğlum?
Ha. Şey var ya. Benim bilgisayar şimdi 4.5. 3.3'e düşerse CPU çok bir şey fark eder mi?
Gigahertz mi demek çalışıyoruz?
Aynen öyle.
Nope. 4 ama fark eder lan. Renderların fark eder.
4.5.
1B.
Peki overclock yapmayı bilen var
Render hızın fark eder.
2B.
mı?
Yes of course.
Yok, 1 mid.
Ama şey yani
Ama ben hayatta seninkini yapmam.
Bir tanesi low HP.
Yakarım yanlışlıkla.
hayatı biter. Ömrü biter yani şey.
Mid var bir tanesi.
Ya ömrü bitsin önemli değil ya.
Oğlum ben pek bir şey
Full performans çalışıyor, önemli değil aslında.
Peki şu anki oç ayarlarıma nereden bakabilirim? Kaydedip sonra tekrar yapmayı düşünüyorum.
Oçu ayarların şeyde.
Yalnız fark ettiniz mi?
O çerleri ne ya?
Efsane SSG oynuyorum.
Overclock ayarları şey.
Ben çok oynuyorum.
Hani o BIOS var ya.
O gerek.
Evet.
Orada hepsi.
Peki ben şeyi kullanıyorum ekran kartı için Afterburner'ı.
Long gelecekler gibi.
Oradaki ayarları kaydetsem olur mu? Onlar olur galiba.
O var, hiçbir bilgim yok. Ne söylesem fırt fırt yalan olur. Dur ben birazcık daha beyler bir dakika mikrofonu bir düzeltelim, kayıt seviyesine getirelim.
5 Adam ace atacak.
Lüfit seninki kaç?
Ne? Hız mı?
Şey? Ha.
Valla 3 şey 3 2 mi? Yok daha az bile olabilir, emin değilim. Ama o civarlardaydı. Ben sana işlemcimi söylesem o daha mantıklı değil mi? Oradan bak.
Atamadım.
Mantıklı.
X6 mıydı neydi? Yaz AMD X.
Ha, senin Intel değil.
Long girelim mi?
Yok değil.
Hayvan gibi ısınıyordur o zaman.
Amına kodunuz videonun.
<laughs> Ya izlerler bilgisayarı da öğrenmiş oldu yani bilgisayar şey.
<laughs> Ya tabii canım. Ya zaten bunda olay birazcık sohbet değil mi efendim?
Bilgisayar dersi de veriyoruz zaten.
O 40 dakika.
Smokelayacağım.
Aynen.
Hani
40 dakika işlemci konuşuyorum. Ne kadar eğlenceli.
tamam. <laughs> Sustum böyle. <laughs>
Bilgisayar dersi de vermiş olduk yani bu arada.
Aynen.
Long var galiba, gördüm sanki.
Bu kadar iyi bir Harika.
Benden mi bahsettiniz değil mi?
Hı?
İyi bir YouTuber falan benden
CT tarafı.
Evet sen de.
bahsettiniz değil mi?
Başka.
Nice spray.
Ya abi bıçaklayacaktım. 10 bin tane. Abi iki tane CT var, help. Lütfen help. Abi biri atlasın önüme. 5 canım var.
Atlıyorum.
Atla.
Atladım.
İkisi CT.
Short galiba.
Ha.
Yok, değilmiş.
Tamam.
Oğlum efsane SSG oynuyorum, farkında mısınız?
Yes.
Evet. Baya baya.
Kanka çünkü silah sekmiyor. Bayağı sen oturttun ona.
Ya sekmese ama kafayı nasıl tutturacaksın Lufit? O zor iş yani.
Kafaya mı tutturdu o, görmedim.
Kanka sabahtır headshot alıyorum.
Evet, hep kafa. Yoksa o silah çok işe yaramıyor. Yarıyor da body'de.
Hassasiyeti arttırdım, bakayım nasıl olacak.
Hasasa, hasasa.
Artı daha kötü oynuyor. Bilmek daha iyi.
Değil mi la? Ha, yeşil değildi ya, demin iyi tamam.
Short mu long mu?
2B gördüm.
Of.
Long girmeyelim bence.
Biraz sana rakip çıktı.
Kim o lan?
Geliyor,
Bak bak.
Ha içeride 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 geliyor.
rushlıyor bir tane.
Oha.
Botmuş lan.
Oha. Onun korkusu herkese yeter.
Beyler bendeki video gitti.
Kurtaramazsın. Bir de neyle çekiyorsun sen?
Kaçtı o şeydeki, lower'daki.
OBS.
Ben bir dahakine şey yaparsın. Yarın falan.
Ama çok güzel videoydu ya. Neyse gaza getirdim sizi. O kayıt varsa.
Oğlum yayın açma şeyle video çekebiliyor musunuz siz?
Oğlum çok güzel çekiyor hem de. Eyvallah guys.
<laughs> Eyvallah guys.
Nerede?
Kanka ve gayet iyi çekiyor. Hiç çok kastırdığını görmedim ben. Ben hani zaten sana dediğim program var ya kanka.
Ben hiç kastırdığını görmedim. Bir tek GTA Online oynarken.
Neyse çok konuşmayalım da. Ben onu sildim işte.
Söyle. D3.
Aynen. O bazı oyunlarda crash verdirtiyor. Şimdi buna geçtim. Ne crash var ne. Güzel ayar yaptım mı müthiş.
Sen de mi OBS'le yapıyorsun?
Aynen şu an biz. Ve tek tuş facecam'dir, her şey hazır. Guys ayarlarımı aynen.
Ekrana koy, şunu yap, ön izlemeyi yap, kaydet değil mi? Mantıklı aslında ha.
Bu arada gençler OBS sizler soruyordunuz hangi programlar çekiyorsun, onun için ayarlarını da verebilirim istiyorsanız, dilerseniz bir sonraki videoda.
Bir de
Çünkü mesela ben bunu çekiyorum, 1.5 GB çıkıyor. Boyutu da çok uygun. Aranızda YouTuber olmak isteyenler varsa.
B, 2B.
Ah shit guys. Kim attı abi onu?
O hepsi B gitti doğru. 4 4 4 4 B herhalde.
4.
Ben niye SSC aldım?
O zaman long girelim.
Konuşurken daldım ha.
Ama long smokelanmış.
Abi niye öyle bir şey? Abi o sen ne salak bir şeydi ya. One CT, one CT, one CT.
Rushlıyor long.
Ne yapıyorsunuz? Bıçaklaşıyorsunuz mu lan? CT'di.
City'de kimse yok.
Adam arkaymış. Baskın yedim, oynayamadım.
Rakip nerede amına koyayım?
T5 sonra. T5.
Thanks.
Ve ben SSG oynayamıyorum.
AP var.
Ve silah yokmuş.
Nerede adam?
Birini öldü galiba.
Aa bu short. Short guys. Geri kaçtı.
Fırat'ı seçin bak, şov yapacak. Fırat body vursan yeter. Bizim adam şey yapar.
Ana sikeyim.
Smoke içi. Hadi Fırat. Aa, gel kaçtı.
Smoke'da.
O salak lan o. Vallahi salak ha. Gördünüz mü? Geri kaçarken taradı. Fırat bu şeyi düzelsene mikrofonu.
Oldu mu?
Aha.
Oldu.
Taşak hiçbir şey yapmadım, yemin ediyorum hiçbir şey yapmadım.
B yapalım mı? Hep A gidiyoruz.
Kanka hayır, konuşuyorsun ya, o zaman nefes almıyorsun zaten. Hani belli olmuyor. Susunca burun sesin geliyor ya. Allah Allah.
Tamam anladım.
Hiçbir şey yapmadın diyor ya. <laughs> Bu sorundan çok çekiyoruz, fark ettin mi? Yok penceredir <laughs> şeydir. Facecam'dir.
SSG'ye bundan sonra paralı SSG alacağım. Para vereceğim 30 lira falan SSG alacağım kaliteli. Ne var güzel SSG?
Al.
Sudaki kan, sudaki kan. 120 lira.
Abi az erken ya. Az erken Fırat ya. AWP mi al Fırat?
Sıçarım AP'sine bana ne ya?
Abartma oğlum.
Abi.
Adam ses oynuyor.
Orta var, dikkat.
Beyler middle. Bir smoke falan bir şeyiniz yok mu ya?
Adam
Eyvallah. Böyle hadi hızlı bitirelim bu eli.
Abi almış otoyu 52 vurdum, helal.
Oha!
Tamam, ATB şu an.
Oha! Oha! Vales.
Ne oldu?
O nasıl quick scope lan? Oha.
Diğerleri CT ve long gelecek diye tahmin ediyorum.
Kendisini ellerinde hatırlatayım.
Short geldi.
Ya sus, konuşma. Şey ne renk senin?
Bir kişi varmış zaten.
Nokta. Şeyin aynı.
Ay solda solda.
Ha, taş.
Yanacaksın.
P90 helal.
Eyvallah.
Lan oha! Lan!
Very nice, very nice.
Lan lan!
Beyler yarın 3 video.
O kadar Kenny S, Kenny S dedik, hareketlere bak. Ateşin içine atladı.
<laughs> Ne diyordu? Dur dur. <laughs> Emre bir şey diyor.
Ha ne oldu Emre?
Yarın 3
Ne yarın üç?
video.
Ha. Tamam ya, sağ ol videoda. <laughs> Bu da manyak ya.
Aa videoyu dedim ve unuttum ben.
<laughs> Allah'tan Fırat unutmuyor, sıçacak yoksa.
<laughs> Fırat'ınsa.
<laughs>
Ay.
Ben unutsam çağrı kokar amına koyayım.
Az önceki örneğim kaydı aldın mı?
Ay oğlum adam çakmadı diye. Biraz short'ta.
Off no scope attım. Ya bu halde.
Oğlum herif çakmaz diye var ya, böyle el cihazlarımla ayarlıyordum. Pardon beyler.
Öldün mü sen?
Bombayı çok sikik attım ya. Aa oha.
Long var bir tane sesini aldım.
Short guys.
Mavi dedim.
Yine P90 sokacağım P90'una.
George?
Lan şortta ben varım ama.
İki şu, hayır ya.
Lan oha!
2 CT pardon. 2 CT var.
Bacak arasına vurdum ya. Böyle bir şola. Oha pompalıymış dedim, ne oluyor?
O zaman bekleyeyim biraz.
Ya Rogen.
Adam bir ben değil yani. Ama çok iyi ses kasıyordum.
Ses nasıl kasılıyor?
Dinliyorsun ay seslerini.
Abi nereden vuruldum ya?
Tamam.
Smoke içi vurdu galiba. Ya da köşeden, aradan.
Zıplamış da olabilir. Paralar boşa gitti.
İko muyuz?
Hayır.
Vallahi bende para bol.
Fark etmez, 10.000 param var, istiyorsanız ne isterseniz.
Bana şey AK atsana.
At bir şey lan, at at at. At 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 at.
Fırat.
Fırat bana AK.
Arkandayım. Oğlum ne yaptın?
Ha eyvallah.
Ne yaptın Fırat?
Tamam, iki tane aldı oğlum.
İstediğinizi alın işte amına koyayım.
Seç ben alıp.
<laughs> Attım her boktan.
2B geçti de middle'dan.
Harcamaydım.
Önceden geçmiştir. Gel long gidelim. Flash olan var mı?
AP'leri var.
Var bende.
AP'leri var.
Flash'lı.
Gitme direkt.
Neyse ben kaçtım ya.
Tamam, kör oldu bir tanesi.
Moralim bozuldu.
Ne oldu Emin?
O bilgisayar çöktü ilk defa.
Aldım. CT dikkat. Smoke'layım.
Gözümün önünde böyle tam CS oynarken kapandığını gördüm.
City One içeride içeride.
Oha. Smoke'tan vurdu.
Ben kaçtım hadi size.
Nerede biri beni boostlasın gel. Çık çık çık, sen çık sen çık. Ha.
Uçan bomba taktiği.
Sen çık bari. Biri beni boostlasın dedim, ben gittim o. Ya biri şuraya smoke atabilir mi? City'ye bir smoke.
Mid'de adam var. Ya AP'miş çıkma. 50 vurdum.
AWP.
50 vurdum.
Oğlum ben çıkamıyorum ki. Kesin ölürüm.
Yapma yapma. Kaç kaç kaç.
Ha yine oraya. Ha. Oh be. Oğlum çok kötü durumdaydım lan. Hadi. Of abi milisaniyeyle kaçtı.
Hiç B yapmadık galiba. Yok, ilk el yapmıştık.
Hadi go o zaman.
Tamam.
La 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 la
Smoke'layım site tarafını.
Ama smoke'la sen.
la. Bu arada efendim record'tasınız. Söylemeyi unuttum.
Ben söyledim ya.
Ha.
Şey söyledi Berk.
Görüş yap dedim.
<laughs> Neydi bunun ismi? Tamam tamam, smoke attım ilerle.
Bu pro'nun ismi neydi?
Hop flash. Pardon guys.
Kapı var SSG galiba.
Abi.
Aferin.
Pardon sattım. Fırat onu alın Fırat. Fırat vurdum ben ona tek atarsın.
Headshot.
Abi otoymuş lan. Ben de diyorum nasıl vuruyor kapı arkası. Fırat neyi bekliyor?
Tamam dur. Dur şimdi. Alırız inşallah.
Orası Fırat, iki kişi var Fırat. Fırat.
Fırat oto bir de o ha.
Roto. Teker.
Fırat çok sekiyor yani skopsuz.
Can 66. Güzel aldı bak.
Lan herif aldı yine ya. Bir kill aldı oradan ya.
Ben mi?
<laughs> Aynen ha. <laughs> Çıkardı yine hani aradan bir kill.
Evet, yakında kendime envanter diziyorum.
Kanka bence var ya bu rütbelerin aşırı düşmesi güzel olmuş.
Aynen.
Niye?
Çünkü herkes gerçek oynuyor yani. Yani gerçek zorlukta oynuyor.
Aynen.
Esen herkes global böyle çıkıyoruz, boostlanıyoruz.
Lan MG MG oluyorlar da anasını satayım, global gibi oynayan var, bok gibi oynayan var. Öyle MG'ler de var.
Ben MG'dim, global gibi oynuyordum. Ha, adamlara haksızlık oluyordu mesela.
Ya bu bombayı
Abi botmuş lan o. Abi Allah rızası için şunu izlesenize. <laughs> Sıkmadım, izledim yemin ediyorum.
ananı ya abi P90'ı
Bak işte bu rankta full 90 alıyorlar. Fark ettin mi Fırat?
İşte.
Oha abi vallahi. Alırdım onu ya. Çok güzel izledim.
One versus one.
Shit guys.
Bir dakikan var daha. Değil mi?
T'ye pus I think sağında. Oğlum sağından ses geldi herifin.
Lan snaplere bakıyordum, biri bizim yayına atmış Özge Çam diye.
Bir dakika işte.
Evet şey. Followers. Fanı bayağı iyi fandır o. Burada selam olsun.
Benim değil ya, arkadaşım.
<laughs>
Videoda olduğunda unutan Fırat.
Ne olacak oğlum? O bilerek söyledim şeyi zaten.
Sal yine de.
Ben attım bize izleyin diye. O grubuna da attı. Ah.
Geldi.
Window. Söyleyin.
No, da. Oha.
Ya abi ya.
Adam yalnız kutuya bakıyor nasıl bir
Hiç vuramamışım.
Neyse 8-2 oldu, bir şey olmaz.
Bundan sonra full SSG birader.
Öyle yapıyor.
Fark ettik Fırat. Maçın başından beri SSG'sin.
İyi kasıyorum ama fark ettim.
Ama güzel de oynuyor.
Aynen.
Ben de çektim ses.
Ya
Bana silah at.
Orada AK'yi bırakmasaydım alırdım belki ya.
hayır çekme işte. Ben o zaman kendimi özel hissetmiyorum.
Silah atsana. <laughs> Ah tamam.
3B.
Oha AP'miş lan midde.
O zaman long yapalım. Short'ta mid'de AWP var.
Çok güzel
Bak watch this. Watch this Vales.
Long giriş şu an temiz, haberiniz olsun.
izliyorum.
Sıçayım o flash'ı atanın.
Sola kaç, sola sola.
Ay ay.
Ah!
Of var ya bak, adam pinkle aldı seni.
Site var bir tane. Dikkat.
Gördün değil mi ama tam kafasındaydı.
Ha işte adamın pingi az ya senden. O yüzden sen önce sıktı. Yoksa sen alırdın onu.
Üf be. <laughs> Güzel bomba.
İyi bomb.
Yalnız çocuk 61 skor.
Orada gördüm.
Helal olsun.
Atıverdim bombayı. CT var galiba.
E benim de yani önceki oyun 80'lerdeydi yani.
<laughs> CT değil de middle.
Az değildi.
SSG var.
Long abi hiç vuramadım ya.
Kaldık burada. Long gelen var. Dikkat et yeşil.
Çok açıklasın. Bir yer. DP çok yüksek yap.
Long ölmemiş hala. Long hala ölmemiş.
Long'a dikkat.
Orası yanıyor zaten bak. Duydun değil mi?
Solda solda duydum.
Eyvallah.
Zaman ya zaman.
Neyse sevle var.
Bu artık YouTube'un ayarları niye?
Duramadı.
Bombayı da kuramadım.
Ay, YouTube'un bildirimleri bana niye YouTube'dan geliyor ya telefonda?
Droplayabilecek var mı?
İlginç.
Videodayız. Lütfen.
Ne istiyorsun?
Al attım şuraya ki.
Ne istiyorsun?
Biliyorum biliyorum. <laughs> Bu da videodayız diye.
Ne istiyorsun?
Bana bir şey ver.
Ne istiyorsun?
At AK at, bir şey at ya. Kaç param var ki?
Lan ver SSG'yi ver.
Tamam ver at. 10 saatte atıyor ya. Oyun başladı.
AP var mı karşıda?
Var galiba da long girdim ben.
Ben şeyden geleceğim. Short.
Aa kötü flash. Özür diliyorum.
Abi şansa öldüm ya.
Amına sik.
Pit var bir tane.
Ben kuruyorum.
Siz girin A'ya, pitte M4'lü var, dikkat edin.
Gitti gitti o double'ları gitti. Görmedi. Dönmez dönmez. Ben short'a... Aa short. Abi ya. Sıktım belki gelir diye de.
Ben ne buraya indim ki?
Oha Fırat karbonat.
Hepsi short'ta.
Adam beni gördü. Ama
Oğlum SSC oynaması çok saçma lan. <laughs> Şu duvara bakar mısın?
niye?
Sevleyin sevleyin sevleyin.
Kaçın beyler.
AFK.
Hay ananı.
Şansa bak ya bir ara.
Öldü.
Ah çok güzel yapmış.
Yapacak bir şey yok.
Oo ölmedi. Helal.
Ben biliyordum ki ölmeyeceğim zaten.
Orada ölür
Yapacağım hiçbir
Ben orada
zaten.
şey yok.
ölünüyor zannettim. Daha doğrusu öyle biliyordum.
AFK'ymış adam. <laughs> 9-3 alıyoruz.
Beyler info.
Alın.
Bir tane daha var galiba burada, yanlış görmediysem.
Nice.
Lufit MVP alıyor.
Adam görmedim.
Beklenmedik hareket.
Sensin beklenmedik alarak. Aa, konuşamadım.
Çeker.
O ne demek?
Allah çarpar doğru sözlüsü. Yalan söylersin işte böyle.
<laughs>
Ay sanki kötü oynuyormuş. Siz de ayıp ediyorsunuz ama.
Yok şaka şaka.
Bugüne bugün Silver var karşınızda.
Alt tarafı Silver'sın yani, başka bir şey.
<laughs> Yine bugün siliyorum.
Ben Nova 2 yani çok şey.
Oh. Overwatch yapabiliyor musun?
<laughs> Gençler aynen onun videosu gelecek yakında. <laughs> Beyler koş B'ye koş koş. 4 tane B var. A'ya koş pardon.
A A A koş.
Gir ay gir long'da.
Vereceğin infoyu sikeyim.
Of, kapılarda ya.
Adam direkt vurdu.
Sağa kaçtı.
No scope.
Güzel. Başka yoktu sanırım, görmedim ben.
Neyine no scope? Smoke hala düşmedi mi?
Kapıdan vurmuşum.
Smoke nereye düştü?
A.
Nerede adam?
Ya nasıl tutmadı o?
Adam orada lan.
İzliyordum ya.
O low.
Yer alır alırsın.
<laughs> Guys benim suçum ya, çok izledim. Ne bileyim durur zannettim ya.
Ancak o karşıda iki bot var yalnız.
Güzel, hadi easy game. <laughs> Yazıklar.
<laughs>
Tuzlu da her yerdesin. Annemden çok görüyorum ya. Evet, esprime niye gülünmedi?
Ne dedin ki?
<laughs> Ayıp ediyorsunuz ama, ayıp ediyorsunuz. Çok güzel espriydi o.
<laughs>
Bak çocuk güldü bak, aşağıdaki çocuk güldü.
Şimdi anladım ha.
Onun ismi de nasıl okunuyor bilmiyorum.
Ben şimdi anladım.
Of ya. Az canım kaldı.
Rogan herhalde, Rogan herhalde. Ay sen Kennes'li ki ondan bilmiyorum.
Tamam Fırat ya, o kadar da gülünme. Ah!
<laughs> Lütfen alırsın, alırsın. Kaç kaç kaç, geri kaç kaç. At.
Çekil lan. <laughs> Korkudan var ya. Fırat ne yapacak merak ediyorum.
CT dikkat diyordum.
Bak bak bak, bir kapıda.
Tamam.
Ben gidiyorum böyle. Oha silah ne güzel durmuş lan.
Nerede?
Beyler.
Oha, elle koysam öyle şu an.
CT galiba, ses aldım.
Çek çek videosu çek.
Dur ben de öyle yapacağım, dur.
Atamazsın ki. Bayağı şanslı böyle.
Ah öldüm guys.
<laughs>
Mid dön.
Short. <laughs>
Son round.
AWP aldı. Short geliyor.
Silah bakarken öldü ya.
Ya da long gelebilir. Ben long'a yakındım.
Ya long gelmiş.
Fırat hadi yapmış şov.
Tam da içinden geçiriyordum long gelirse öleceğiz diye ama.
İzledim amına koyayım.
Hassasiyeti arttırmıştın değil mi sen biraz?
Yo azalttım.
Ha tamam.
Aa kit yok.
Çözecek.
Çözer çözer çözer.
Ama kit yok.
Yok yok ama. Yok da çözer.
Çözdü.
Çözecek çözecek çözdü.
Bir saniye. 11-4 tane yalnız.
Canınız sağ olsun guys. Bundan sonra videolarıma hello guys diye başlayacağım.
Smivien, Tomovien.
Ben mid gidiyorum.
Tamam ben long. Bana USPS, USPS.
Al.
Okey attı yere. Ben sen takmıyorum ki.
Değiştirmeyi yine unutmuşum ya. Hı? Değiştirmeyi unutmuşum. Bir tane video için takmıştım da.
Hepsi şeyde. Short geliyorlar.
Tamam, arkalarından dolaşırız.
Basılı tuttum da dolaş dolaş dolaş.
Murat çok iyisin.
Ne?
Çok iyi oynuyorsun diyorum.
Taşak mı geçiyor? Amca.
Oo, sorry.
Ay cidden iyi oynuyorsun. HS atsın.
Ya hepsine vurmuşum.
Aynen aynen. Toplu. LOL chat lol. Ben sevdim ya.
Ben bir de bakarım.
Ya da dur ya.
Ben bir de bakarım.
Oğlum şu silahım çok seksi değil mi rengi? Kimse bakmadı yine ya. <laughs> Beyler silahıma bakın, silah attım.
Ne? Al.
Al işte. Niye, oğlum benim videomda niye beni iplemiyorsun?
<laughs>
Adamlar eko olsa ne yazar? Ne olur zaten.
Oha ya.
Ben de koyayım.
Long mu?
<laughs> Yok, iki long var. İki long var, biri bot. <laughs> Ulan adamın ah geliyor geliyor.
Geldi long'da. Ya benim de pingim var.
Oha birader, o da yuh. 30 vurdum. Sen vurdun mu hiç?
Niye kimse Lufit'i sallamıyor? <laughs>
Biliyorum ben çıkıyorum, kapıyorum videoyu.
Ay odaklandım.
Vermeyiz.
Hayır odaklandım ben.
<laughs> Oğlum ne başlayacağım odaklanmana, videoyu tak.
Ben ona ne ara vurdum ya. Her yerden asist alıyorum.
Bu çocuğa yazık değil mi?
Ballı.
Değil mi? Olma.
Komik misin lan sen? Ha?
Ben
Sana diyorum Vales.
pardon.
<laughs> Eyvallah.
Bir de o ses cihazına sıçarım çarp.
<laughs>
<laughs> Yerden aldım ya. Gel atayım.
At onu.
Sen çekme işte.
Ah havada yakalayamadım lan.
Lan dik durma, eğik dur. Kafana vuruyordum az kalsın.
<laughs> Pardon.
Ha.
<laughs>
Hiç kalkma. Çünkü tam bu oyun başından sıkacağım. Kalkma.
Tamam.
Tamam kalk. Bir şey olmaz tamam.
Kalksaydın da ban yeseydi. <laughs>
5 öldürüyorum.
2 mid var.
Boş. Ha boş değil.
Short bence. Short'a dikkat edin. Lower var.
Beyler yeni seri buldum. Mid kapışmalar.
B geçiyor.
Ya beyler ya. Abi köşedeymiş. Pardon tuzlu. Görmedim.
Şu an B geçiyor. Hızlı B girin. Yok, geçmedi.
Bir tane T var eminim. O T'deydi galiba.
Benim terledim.
Tamam, bombayı koruyayım ben.
Kaç dakika olmuş videomuz? 6 dakika olmuş da bir öncesi de var. Geliyor. T'de.
Watch them flee.
Sen vurmadan söyledin lan.
Gördünüz mü?
Adam bir de benim silahımı almış ya.
Çünkü vuracağım biliyordum.
Oo, ego my bro.
Gördünüz mü?
Görmedim.
Watch them flee dedim.
Sonra headshot'ı koydun.
A1 atana AK atarım.
Sonra ben öyle seviyorum ama böyle kaydırarak vuruyorlar ya.
<laughs> Ben de onu yapamıyorum.
Bir koydum kaydırarak.
Çok hızlı kaymıyorum ya.
Neyi?
Bak
Ha,
Refleks.
konuşamıyorum.
güzel yaptım ben demin bak izleseydim ben.
Sağ ol.
İzlemedim.
Şey.
Mid var, mid var, skoplu SSG falan herhalde.
Neyi yapamıyorsun Lufit? Refleks kişi mi yapamıyor?
Ah! Oha, ölmedim lan. O bıçakla koşturdum.
Oha, adam dalmış.
What?
Geldi.
Ulan guys. Lan! Atlayamıyorum ha. Lobo.
Mid.
Bir dakika. <laughs> Videoda gider, özür diliyorum.
Pusmuş upper mid'de. 21 vurdum. Hemen solda.
Ace mi? Ace mi?
Hemen solda.
Ya abi solumdaymış. Niye sağıma bak? Sağda beyler. Eyvallah.
Ace attım. Bak ace attım.
<laughs> Bağırıyor. Oley! Oley!
Helal.
Allah'ım ya. Neyse ben
Wanna pop some tanks, only got $20 in my pocket.
ne yapsam ya? Tamam hadi. Hadi.
I'm on looking for trouble. This is fucking <laughs> awesome. Welcome to club, right? What up? They're gonna pick back on our stairs, I'm a tree shot.
Biraz sus, shut up.
Video ne zaman koyacaksın ya? Bugün koyacağım. Değil mi?
Hayır bugün değil abi. Yuh, ne yaptınız lan? Saat kaç?
Değil mi bugün?
I see bitch so down leg, he to keep a light. Hey, what's go? That's hokey. On the left.
Ben size bayağı, bayağı bir muhabbet ettik.
Every just look at me with your burn a bitch and anybody sneaker than me.
Öl lan. Ulan botu öldürmeye çalışıyorum.
Alright, shit. But shit, here is 996. Neredeler?
Ya abi tutsun artık, 26 ne ya? Kanka middle nereye gidiyorsun?
Nerede?
Tamam döndüler. B'ye koş.
<laughs> Şöyle.
<laughs> Mouse nasıl çeviriyor? <laughs> Yaşlı nene gibi. <laughs> Yarı yarıya.
DPM çok düşük. Bak şu kaldığı kadar çeviriyorum.
Ha.
Alan da dar zaten.
<laughs> Nasıl seyredi, eğlendi o. Oha.
Ah be! 55 vurmuşum.
Bıçakladın lan.
55 vurdum. Ben bıçakladım da.
Bıçakla dal. Bıçakla dal. Dal dal dal. Korkanın çocuğu olmaz.
Ama 16-4 olursa iki tane win sayacak.
Ya bir şey olmaz. Ne olacak ya bıçakla dalsın. Çatışmaya bıçakla girdi şeyini kazanacaksın.
İnsan takımı yazar.
Nice flash. Nereye gitti la o? <laughs> Nice jump.
Ben 360 denedim de bu kadar bu kadar olmuyor.
Good job guys.
Son dakikada ban yedi.
Neyse bu videonun sonuna geldik. Daha fazla için oha. Oha. Rank atlayamadım. 1 XP, 1 XP lan, 1 XP.
<laughs> Sana Nova yok, sana Nova yok.
Daha fazla için sağ aşağıdan video beğenmeyi, sol aşağıdan da paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere derim. Bay bay deyin gençler.
Vay.
Bay bay.